Geliyor taksi. Hah. Gel. Gelsin. Yavaş. Yavaş.
Nakil mi bekliyor abi?
Nasıl?
Abi diyorum. Organ nakli için mi bekliyor?
Evet, onun için.
Zor. O kadar çok bekleyen var ki. Beklemeyin boş yere bacım. Bir yardımımız olursa...
Ne diyordu o adam?
Kim? Ha, o mu? Görevliydi galiba. Yardım isterseniz falan dedi.
Yardım mı?
Ha.
Ne zaman gelecekler almaya?
Akşama doğru gelirler herhalde.
Hayırlı olsun.
Güle güle kullanın. Kazasız belasız inşallah.
Ekmek teknemdi o benim.
Sıtkı. Sıtkı yapma. İyi olacaksın. Ve tekrar alacağız onu. İyi olacaksın.
Al şu parayı sok koynuna. Hemen de harcamayın öyle, tamam mı?
Leyla abla, çok sancısı oluyor.
Ha.
Bir de su topladı. Yarası çürüyor gibi sanki.
Muzaffer yapar canım pansumanını filan, sızlanıp durma. Paranı aldın işte.
Peki.
Bizimki bir nevi hastaya hizmet olsun yani.
Hı hı.
Yanlış anlama bacım.
Nerede bulurum onu?
Leyla ablayı mı?
Hı.
Ha, vereyim adresini. Tabii 100 milyonunu alacağız. Tamamdır abla. Leyla ablayla ayrıca pazarlığı edersin. Ha, vereyim adresi.
Adam yetkili falan değil, değil mi?
Hayır. Ama ayarlıyor, anla işte.
İyi de Hacer. Bunlar mafya falan olmasın sakın. Yanlış iş yapmayalım.
Ne yapalım yani? Bulmak zorundayız Sıtkı. Ayağa kalkmak zorundasın. Bulacağız. Mutlaka bulacağız.
Hadi geç.
Bu ilk dediğinden çok fazla ama.
Hadi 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 tamam hadi.
Hastan derdinden kurtulur da sen bundan kurtulabilir misin bilmem kardeşim.
Hasta mı?
Ha?
Hasta yakını mısın kızım?
Evet.
Gir içeri gel.
Yemek yiyecek misin?
Yok, yok sağ olun.
Kim?
Kim?
Yani hasta olan.
Ha, kocam. Kocam hasta.
Nereden?
Şey yolladı beni, Muzaffer.
Hı, tamam. Alsaydın iki lokma be.
Yok, gerçekten.
Kusura bakma vallahi. Böyle soruyoruz ince ince. Ama bizim işte kolay iş değil. Gelse biri kamerayla filan, halimiz duman.
Hı hı.
Bakacağız. Bir an önce bulmaya çalışacağız.
Allah razı olsun.
Olsun olsun da. Senden şimdi ben 1 milyar alacağım bak.
Ama o kadar olduğunu bilmiyordum. Sonrasında ne olur? Yani hepsi.
Vallahi sana maliyeti 10,5 bulur. Muzaffer var, onun verdikleri var. Var oğlu var. Ne kadar var yanında?
650 var. Olur mu?
Lahmacun alsaydın kızım.
Hacer?
Ha? Melahat.
Ayol amma dalmışsın be. Hayır evi kaldırsalar duymayacaksın yani.
Gelsene Melahat.
Ne oluyor be?
Ne olsun işte, hep bildiğin gibi.
Var mı bir ilerleme Sıtkı abinin meselesinde?
Hastaneden yok da bakalım. Başka bir yerden bir şey olabilir.
Nasıl yani? Ha, anladım. Tamam. Yani bakın tabii kızım. Millet öyle yapıyor. Ne yapacaksın? Naçar kaldıktan sonra.
Bakalım, hayırlısıyla.
Sıtkı abi nasıl?
Aylardır ilk defa keyfi yerine geldi. Bilmem ki fazla mı ümit verdim diye endişe ediyorum.
Hacer.
Hı.
Kimden alıyorlardır acaba?
Neyi? Ne diyorsun?
Bana takacakları böbreği. Yani pazardan almıyor ya bu kadın.
Nereden bileyim ben canım? Ayarlanınca haber vereceğim dedi işte.
Para için veriyorlar. Aç kaldıkları için.
Sıtkı, uyu artık.
Ya da kandırıyorlar onları. Tırnak kesmek gibi canım. Nasılsa iki tane var sende diyorlar.
Sıtkı.
Veya zorla alıyorlar. En kötüsü de bu.
Niye böyle söylüyorsun sen? Ne yapsaydık yani? Göz göre göre...
Ölse miydim değil mi?
Neler almışsın böyle abla ya? Dükkanı indirmişsin valla.
Aman ne olacak? Ne yesem dokunur, ne giysem yakışmaz. Tüh! İçine tüküreyim paranın da pulun da.
Şşt, abla şu tayin işi bir olsun. Sen o zaman gör parayı.
Bana bak Muzaffer. Sakın kapıp koyvereyim deme. Vallahi ikimiz de taşlar sürerler burada.
Olur mu abla ya?
Kilidi vur. Anahtarını at denize. Sağlam dur. Açık verme.
Sen meraklanma abla.
Vallahi keserim ben bu herifi.
Yine mi gelmiş?
Sağ ol. Benim evime mi taşındın be adam? Ne işin var burada?
Çocuk ölecek. Yaktınız beni. Ölecek çocuk.
Bağırma ulan, bağırma.
Böyle olmayacak demiştiniz. 2 haftada toparlar demiştiniz. Ben ne yapacağım? Ölüyor çocuk.
Gel hemşerim gel. İçeride konuşalım gel.
Ben konuşmayacağım.
Gel. Gel hadi gel.
Ya bırak, konuşmak istemiyorum.
Ya gir içeri, içeride konuşacağız dedim.
Ya çek elini üzerimden ya.
Ulan gir içeri be. Gir.
Konuşmayacağım. Gidiyor çocuk.
Gir.
Çocuk elden gidiyor.
Bizimkisi vallahi iş değil kızcağızım. Bela üstüne bela. Bazen çekip gideyim diyorum be vallahi.
Para tamam. Sayın sizde.
<laughs> Sen saydıysan ne lüzumu var canım? Ha, pazartesi bağış için başvuracak. Sana önceden göstereceğim ki 3-5 kuruş atarsın önüne. İyi olur.
Ne zaman?
Ayarlarım ben.
Kimden alıyorsunuz? Neyse, göreceğim nasılsa.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.